Bana tutuyorlar. Benim tutmam gereken arkadaşlar.
İsmim Doruk Azak. Yaklaşık 16 yıldır bu sporla uğraşıyorum. Şu an Boulderhane'nin antrenör ve rota yapıcılarından birisiyim. Yani tırmanış aslında yurt dışında çok yaygın olmasına rağmen Türkiye'de yeni gelişmekte olan bir spor. Biz de zaten böyle bir mekan açarak bunun gelişiminde katkıda bulunmak istedik. Gençlerin özellikle çok fazla ilgisi var. Çocuklar için zaten çok faydalı bir spor. Yurt dışında çok yaygın, Türkiye'de de yeni yeni yaygınlaşmaya başlıyor. Biz de böyle bir salon açarak bunun gelişimine katkıda bulunmak istedik. Çocuklar arasında çok yaygın, özellikle gençler arasında. Yabancılar dediğim gibi zaten çok fazla yapıyor bir sporu. Burada da yavaş yavaş gelişmeye başlıyor. Biz de bu konuda elimizden geleni yaptığımız için mutluyuz.
Peki çocuklar dediniz, işte bir sınırınız var mı? Bir yaş sınırı var mı?
6 yaşından itibaren derslerimiz başlıyor. Onun dışında veli gözetiminde çocuklar için ayrı bir alanımız var. Orada da çocuklar tırmanabilirler. Hafta içi 10'dan 10'a kadar açığız. Hafta sonunda 10'dan 8'e kadar açığız. Çocuk veya yetişkin içinden nasıl geliyorsa öyle gerçekleştirebileceği bir spor.
Peki yetişkinlerde bir yaş sınırınız var mı?
Yok.
Atıyorum 40 yaşında ya da 50 yaşındaki birisi de gelip tırmanabilir mi?
Evet, burada da hatta görebilirsiniz 40-50 yaşlarında insan, hatta 60 yaşlarında bile insanlar görebilirsiniz burada. Yani bir süre yaptıktan sonra bir sporu zaten öyle yaşla birlikte çok giden bir şey olmuyor. Dolayısıyla çocuklar tırmandığı gibi yaşlı insanları da görebilirsiniz tırmanan. Yabancılarda özellikle yani yurt dışında okullarda çok yaygın bu spor. Zaten hani yurt dışında tırmanış salonu sayısı çok daha fazla İstanbul'a göre. Ama burada da hani tanındıkça sevilmeye başlıyor ve yıllar içinde daha da gelişeceğini düşünüyoruz biz. İstanbul'da 4 tane tırmanış salonu var. Avrupa yakasında biz Boulderhane olarak tekiz. 3 tane de Anadolu yakasında tırmanış salonu var İstanbul'da.
Özellikle olimpiyatlarda yer aldıktan sonra biraz daha yaygınlaşmaya başladı. Bunun tezahürünü de görüyoruz. Zaten biraz böyle bir salona taşınma amacımız da artık talebi karşılayamıyor olmamızdı. Olimpiyatlarla da bu sporun daha da büyüyeceği zaten çok aşikar. Yani sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel bir spor. Çünkü duvarda gördüğünüz rotalar, bunların eski adı problem ve sadece aslında fiziksel bir problem değil burada. Zihinsel de bir problem var. Yani bir bulmaca gibi önceden çözüm üretmeniz gerekiyor. Yani aynı zamanda bilişsel yönü de var. Zaten birçok insanın hoşuna giden yönlerden biri bu. Yani tırmanırken tek başınasınız. Aslında sosyal bir spor. Arkadaşlarla birlikte yapabileceğiniz zevkli bir spor ama tek başınıza da keşfedebileceğiniz, keyif alabileceğiniz bir spor. Bu nedenle zaten muhtemelen hani bu yüzden çok fazla tercih ediliyor. Çünkü buraya kalabalık gruplarla gelen de var, yalnız gelen de var ve herkes burada kendine yer bulabiliyor. Dediğim gibi zaten hani genci, daha olgunu, yaşlısı, burada herkes kendine bir yer bulup tırmanabiliyor. Bu da bizim için görmesi çok keyifli.
Ben Arda, Boulderhane'nin işletmecilerinden biriyim. Aynı zamanda antrenörlük ve rota yapıcılık yapıyorum burada. Yani tırmanış şimdi olimpiyatlara girdi. Türkiye'de oldukça yeni bir spor. Avrupa'da ve yurt dışında aşırı bir şekilde popülerleşmiş durumda. Türkiye'de de yeni yeni popülerleşmeye başlayan bir spor. Yani tırmanışın güzel tarafı şöyle diyebilirim. Tüm vücudu kullandığınız bir spor ama aynı zamanda problem çözerek tüm vücudunuzu kullanıyorsunuz ve bu oldukça keyifli bir spor yapma imkanı sağlıyor herkese. Onun dışında denemelisiniz. Herkes denemeli diye düşünüyorum. Öyle, işin gerçeği tırmanış içgüdüsel bir spor. Çocukken hepimiz tırmanıyorduk. Sonrasında yavaş yavaş daha şehir hayatına alıştıkça bu yetimizi kaybetmeye başladık. Ama şöyle söyleyebilirim. Yaklaşık bir 5 dakika 10 dakikalık bir briefing veriyoruz her yeni gelene. Ondan sonra tırmanmaya güvenli bir şekilde başlayabiliyorlar. Ancak şöyle bir şeyimiz oluyor. Workshoplarımız, başlangıç derslerimiz oluyor böyle bir saatlik kadar. Bunları almasını herkesin tavsiye ediyoruz. Çünkü salonda kendi başına bir yeni başlayan birisinin 3 kere de 4 gün, 3-4 günde öğrenebileceği bir şeyi tek günde öğrenebilme imkanı sağlıyor workshoplarımız. Ya yarışmalar şöyle, bunun bir 2006 yılından beri Türkiye'de bir milli takımı var. Federasyon düzenlediği yarışmalarda yarışabiliyorsunuz ve bu artık profesyonel bir seviye oluyor. Ama onun dışında yarışma dediğimiz şey tırmanışta birazcık daha rahat bir ortam gibi düşünebilirsiniz. Yani yarışmacılar sadece yarışmalar genelde sadece profesyoneller için oluyor ama tırmanışta daha çok eğlence yarışması gibi herkesin, hem profesyonellerin hem de amatör hobi tırmanıcılarının da beraber yarışabileceği ortamlar oluyor. Yani Bir ay içinde bile bir burada düzenlenen bir yarışmaya katılabilirsiniz. Bir ay tırmandıktan sonra da ya da profesyonelseniz o yarışmayı kazanmak için, o yarışmada birinci olmak için de yarışabilirsiniz diyebilirim.